Herkese merhaba arkadaşlar. Şimdi e, bilgisayarımıza Windows on nasıl yüklenir onu göreceğiz hep beraber. Sıfırdan kurulumu ve yükseltmeyi e, ayrı ayrı işleyeceğiz. Şimdi başlıyorum işlemlere. Öncelikle e, Google'ı açıyoruz. Burada Microsoft Windows on disk görüntüsü yazıp arama tuşuna bastığımızda e, sayfa başında çıkan ilk çıkan e, Microsoft nokta com sitesine giriyoruz. I S O dosyası indir sitesine. Buradaki seçeneklerden güncelleştirme iki bin yirmi güncelleştirmesi var. Yani hazırda Windows onunuz varsa bu, bu şekilde güncelleyebilirsiniz. Bir de aracı şimdi indirin. Biz bunu gerçekleştireceğiz şimdi. Bunu tıklıyoruz. Hemen indi zaten. Media Creation Tool Exe diye bir dosya inecek. Buna tıkladığımız zaman Windows on kurulumuna başlamak için bir hazırlık yapıyor. Burada bir e, lisans sözleşmesi var tabi. Bunu kabul et diyerek devam ediyoruz. Burada şimdi çıkan seçeneklerde iki tane seçenek var. Bu bilgisayarı şimdi yükselt. Başka bir bilgisayar için yükleme medyası, U S B flash sürücü, D V D veya I S O dosyası oluştur. Biz şimdi bu ikinci seçeneğe tıklayacağız. Çünkü e, yeniden bir e, U S B bellekle, flash bellekle e, temiz kurulum, sıfırdan bir kurulum yapmayı e, deneyeceğiz. O yüzden ikinci seçeneğe tıklıyoruz ve ileri diyoruz. Burada tabi dil seçenekleri, bu bilgisayar için önerilen seçenekleri kullan işaretli olduğu için buralar kapalı. E, buna e, tıkı kaldırdığımız zaman istediğimiz dilde, başka dillerde, Arapça, işte İngilizce gibi dillerde kurabiliyoruz Windows'u. Bu seçeneği işaretlediğim zaman yani altmış dört bit Windows on Türkçe dili olarak ileri diyoruz. Burada şimdi iki seçeneğimiz var yine. I S O dosyası olarak e, isterseniz I S O dosyası olarak e, bilgisayarınıza kaydedip daha sonra flash belleğe isterseniz format C D diski olarak kullanabilirsiniz. Ya da D V D'ye yazabilirsiniz bunu. Biz direkt flash belleğe yazdıracağız. U S B flash sürücüyü seç-, seçiyoruz ve ileri diyoruz. Flash diskimizi bilgisayarımıza takıyoruz. U S B bellek girişli olan tarafına. U S B flash sürücümüzü seçtik. İleri diyoruz. Burada e, flash diskimizi görüyoruz zaten otomatik olarak. Tekrar ileri diyoruz.
Şimdi Windows onu internetten indiriyor. Bu aşamalarda e, internetimizin bağlantısını kesmiyoruz. İnternetimizin açık olması gerekiyor. Direkt Microsoft'tan kendisi e, Windows onu indiriyor. Bu yüklemeden sonra da sıfırdan kuruluma geçeceğiz. Şimdi e, flash sürücümüz hazır. Windows buna yüklendi. Burada gördüğünüz gibi. Şimdi formata, yani işletim sistemi yükleme e, bölümüne geçebiliriz. Burada e, sonu tıklıyoruz. Bunları kapatıp bilgisayarımızı kapatalım. Şimdi bilgisayarımızı kapattıktan sonra tekrar açma düğmesine basacağız. Bundan önce ben e, şundan bahsetmek istiyorum. Tabii her bilgisayarın özellikleri farklı. Anakartları, işlemcileri hepsi farklı e, konfigürasyonlar. Şimdi bizim e, buradaki parçalarımızdan bahsedelim. E, Gigabyte'ın B dört yüz elli M S iki H e, anakartımız var üstünde. Ryzen beş iki bin altı yüz işlemci ve G T X bin altmış altı gigabaytlık ekran kartımız var ve S S D'miz var. Tabii e, her bilgisayarın boot tuşu çok farklı oluyor. Her anakartın boot tuşu farklı oluyor. Bizim e, Gigabyte anakartlarda genel olarak yüzde doksan dokuz diyebiliriz. F on iki'dir e, boot tuşu. Şimdi bilgisayarımızı açıp F on iki tuşuna basacağız. Yani bilgisayarımızı boot etmemiz gerekiyor U S B sürücümüzü göstermek için. Bilgisayarımıza düğmesine bastık. F on iki tuşuna bas basıp çekiyoruz. Şimdi boot menüsü geldi. Eğer e, bilgisayarınızın anakartı U E F I destekliyorsa U E F I olarak e, kurulumunuzu yapmanızı tavsiye ediyoruz. Çünkü U E F I daha hızlı bir, daha yeni nesil bir e, yazılım. Bizim burada tabii e, U E F I destekli olduğu için anakartımız U E F I ve e, U S B markamızı, modelimizi görüyor. Bunu tıklıyoruz. İşletim sistemimizin ilk kurulum ekranı geldi. Şimdi burada tabii istediğiniz dili ve e, klavye düzenini seçtikten sonra ileri tuşuna basıyoruz. Burada şimdi yükle tıklıyoruz. Burada ürün anahtarınız var ise ürün anahtarınızı giriyorsunuz. Windows on hangi sürümü seçtiyseniz o şekilde burada bir ürün anahtarı giriyorsunuz. Eğer ürün anahtarınız yoksa sonradan alacaksanız bunu daha sonra e, girebilirsiniz. Onu da göstereceğiz. Burada ürün anahtarım yok işaretleyip tıklayıp devam ediyoruz. Burada hangi işletim sistemini almayı düşünüyorsanız onu işaretleyip devam ediyorsunuz. Biz Windows on Pro diyoruz.
Burada e, lisans koşullarını kabul ediyorum, tıklıyoruz, ileri diyoruz. Burada yükselt, daha önce bir Windows'unuz varsa içinde Windows sekiz nokta bir olur, yedi olur. Bununla ilgili e, yükseltme seçenekleri çıkar buna bastığımız zaman. Ama biz sıfırdan kurulum yapacağımız için temiz kurulum, e, özeli seçiyoruz. Burada e, diskinizin bölümlenmiş, daha önce bölümlenmiş, kullanılmış bir diskse, daha önce bir Windows'unuz varsa içinde bölümlenmişse diğer bölümleri tıklayıp sil işareti burada aktif olacaktır. Silersiniz. Hepsini sildikten sonra tek parça disk olur. Bunu tek olduktan sonra ileri diyoruz. Ve Windows'umuz yüklenmeye başlıyor. Tamamen orijinal Microsoft'un kendi sitesinden sunmuş olduğu Windows onu flash belleğimize, U S B belleğimize kurmuş olduk. Buradan sıfırdan kurulum yapıyoruz şu an. Daha sonra ürün anahtarı satın alarak Windows'un içinden de bu ürün anahtarını girip aktif hale getirebilirsiniz. Şu anda deneme sürümü otuz günlük bir süresi var. otuz gün içinde ürün anahtarı satın alıp girebilirsiniz. Orijinal olarak kullanabilirsiniz. Tabii daha önce ürün anahtarınız varsa bir önceki ekranda bu ürün anahtarını girip de devam edebilirsiniz. İki şekilde de kurulum gerçekleştirebilirsiniz. Burada şimdi yeniden başlat diyebiliriz. Burada da önemli bir detay belirtmek istiyorum. Yeniden başlat dediğimiz zaman tekrar eğer Windows boot ekranı gelirse, yani flash bellek ekranı biraz önceki gibi veya flash belleği direkt görüp de tekrar aynı kuruluma başlarsa baştan, yine boot tuşumuzu kullanarak giriyoruz ve orada hard diskimizi seçiyoruz ikinci açılışta. Yani birinci açılışta bu Windows kurulumu yaptı. Şimdi içini hazırlıyor programlarını. Eğer bu ekrana geçmeyip de tekrar en baştaki ekrana gelirse o zaman tekrar başlatıp yine F on iki tuşuyla, yani boot tuşunuz hangisiyle ona basıp hard diskinizi seçiyorsunuz veya S S D'nizi seçiyorsunuz. Ondan sonra bu ekrana geçiyor. Windows'u kurarken, kurmadan önce de, flash belleğe takmadan önce de, yani internet bağlantınız varsa eğer Ethernet kablonuz, bunu çıkartan, çıkartabilirsiniz. Yani bunu çıkartırsanız daha iyi olur. Neden? İnternete bağlıyken bu bölümleri biraz ağır geçiyor. Burada sizden Microsoft hesabı istiyor, oluşturmanızı istiyor. Yani bunları içeriden de yapabilirsiniz. O yüzden internet bağlantınızı kesmenizi tavsiye ediyorum.
Burada ülkemizi ve klavye düzenimizi seçiyoruz. Burada ekstra bir düzen, klavye düzeni eklemek istersek düzen ekle diyoruz. Yoksa atla butonuna tıklıyoruz. Burada internet bağlantım yok işaretliyoruz. Burada sınırlı kuruluma devam et diyoruz. Burada işte internetimiz bağlı olmuş olsaydı buraları bize mecburen Microsoft hesabıyla kurdurmaya çalışacaktı. O yüzden internet bağlantımızı kestik. Sınırlı kuruluma devam et diyoruz. Burada kullanıcı ismini giriyoruz. İleri diyoruz. Parola girmek isterseniz parolanızı giriyorsunuz. Buradaki bütün tıkları kaldırmanızı tavsiye ediyorum. Bunlar Microsoft'a bilgi gönderme amaçlı, konum gönderme amaçlı şeyler. Bunları kaldırırsak daha iyi olur. Burada yaptığınız içerideki işlemlerle ilgili size sizden bilgi toplama istiyor. Burada tabii etkinliklerinizle ilgili yine eşitleme. Bu da tabii sizin kararınıza göre evet ya da hayır diyebilirsiniz. Evet, şimdi bilgisayarımız açıldı, yükleme tamamlandı. Bundan sonra yapacaklarımız, şimdi burada gördüğünüz gibi bu bilgisayar simgesi yok. Burada buradan da erişebilirsiniz dosya klasörlere. Buradan masa üstüne, bilgisayara buradan erişebilirsiniz. Bu arada tabii işimiz bittiği için U S B belleğimizi çıkartabiliriz artık. Bunu alıyoruz. Şimdi buradan bu bilgisayara sağ tıklayıp özellikler yapıyoruz. Burada aygıt yöneticisi. Burada tabii e, bilinmeyen aygıtlar var. E, yüklenmemiş driverlar var doğal olarak. E, Şimdi internetimizi bağlayacağız. Bunları kendisi otomatik bulacak. Daha sonra ekran kartını ve anakartı driverlarını kendimiz eller, elimizle güncelleyeceğiz, yükleyeceğiz. İnternete bağladıktan sonra bilgisayarımızı biraz bekliyoruz. Bunlar da kendi otomatik olarak Microsoft Windows kendisi güncelleyecek. Güncellediklerini, güncellemediklerini de kendimiz güncelleyeceğiz. Güncellemeleri yapıyor. Yaptıkça buradaki ünlem işaretli olan sürücüler kalkıyor. Sürücüler yükleniyor. Ekran kartını da yükleyecek şimdi. Tabii bu e, sürümü biraz daha eski oluyor. Bunu biz tekrar güncel olan sürümünü yükleyeceğiz. Nvidia'nın sitesine girerek görelim. Nvidia nokta com nokta tr'den sürücülerden Tabi hala driver yüklemeye devam ediyor şu an. Yani ekran kartının sürücüsü de yüklendi ama eski bir sürüm. Bundan dolayı ekran kartınız hangi modelse buradan seçiyorsunuz. Bizimki G T X bin altmış demiştik. Windows sürümümüz Windows on altmış dört bit. Türkçe aramaya başla diyoruz. Kabul et ve yükle dedikten sonra burada kaydediyoruz. Ee, ondan sonra biz kaydetmiştik daha önce. Ee, buna iptal diyelim. Sürücümüzü yükleyelim. Bu şekilde sürücümüzü yüklüyoruz. Son sürümü dört yüz elli bir nokta kırk sekiz. Burada GeForce Experience eğer yüklersek arka planda e, tabii kayıt falan oluyorsunuz. Ondan sonra arka planda güncellemelerini otomatik olarak Nvidia'nın sitesinden e, görüyor, yüklüyor. Ona göre ayar yapabiliyorsunuz. E, sadece sürücüyü yüklemek isterseniz bunu işaretliyorsunuz. Biz bunu da göstermiş olalım. Özel e, diyebiliriz burada göstermek için bileşenleri. E, GeForce Experience PhysX yazılımı bu e, hem oyunlar hem programlar için, bazıları için gerekli olan bir şey ve hızlandırmaya falan faydası var. Bu H D ses sürücüsü ekran kartından çıkan, H D M I'dan çıkan görüntü ve ses aktarımı için geçerli olan bir sürücü. Grafik sürücümüz zaten mecburen yükleniyor. Sürücülerimiz bunlar. Tabi buradaki sürücüleri Windows otomatik olarak yüklemeden önce eğer Nvidia'da indirip de kuruluma başlarsak çakışma yapabiliyor, hata verebiliyor. Yani önce burayı beklerseniz buradaki ekran kartının sürücüsünü yüklemesini Windows'un, ondan sonra güncel sürümü yüklerseniz bir problem çıkacağını zannetmiyorum. Sürücümüz yüklendikten sonra bilgisayarımızı yeniden başlatıyoruz. Şimdi bilgisayarımız yeniden başladı. Kurulum tamamlandı. Ekran kartı kurulumu. Şimdi buradan da bakalım, tekrar teyit edelim. Bilgisayar özellikler, sağ tıklayıp özellikler diyoruz. Aygıt yöneticisi diyoruz. Burada e, görüntü bağdaştırıcılarından ekran kartının kurulduğunu gördük. Şimdi burada e, yapacağımız başka bir şey yok. Şu an bunu kapatıyoruz. Şimdi size biraz önce bahsettiğim gibi e, deneme sürümünü yüklemiştik Windows onun. Biz tabi e, key'ini girdik bunun. Orijinal key'ini. Şimdi buradan siz nasıl yapacaksınız? Ürün anahtarını değiştire tıklıyoruz.
Evet diyor. Burada e, satın aldığınız ürün anahtarını Windows on hangi numaraysa onu giriyorsunuz. Sonraki ve ileri diyerek e, etkinleştirmenizi yapıyorsunuz. Etkinleştirdikten sonra Windows on Pro bir lisans ile etkinleştirildi diye burada da yazar. Zaten şurada da görürsünüz Windows on etkinleştirildi diye. Bunu tekrar yine deneme sürümü olarak görüyorsanız tekrar kapatırsınız. E, buradan bu bilgisayar sağ tık özellikler dediğiniz zaman o etkinleştirildi yazısını görebilirsiniz. Burada da anlatacağımız e, önemli olan noktalar bunlardı. Windows on e, kurulumumuzu gerçekleştirdik. Evet, Windows on işletim sistemi yükleme işlemimiz tamamlandı. Format atma işlemimiz tamamlandı. E, driver'ımızı kurduk. Ekran kartı driver'ımızı, sürücümüzü kurduk. E, bundan sonra e, oyunlarımızı yükleyebiliriz. Bundan sonraki işte aşamalarımız kendi istediğimiz programları ve oyunları yükleyerek devam edebilirsiniz kullanmaya. Ee, izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Yorum ve önerilerinizi, eleştirileriniz varsa bunları yorumlara yazmanızı rica ediyoruz. Ee, çok teşekkür ederiz.